Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Piper'la bu gördüğünüz haritada oynayacağız. Bu haritada ortaya atlayınca her şey dip dibe oluyor. Herkes dip dibe oluyor ve bildiğiniz üzere Piper bir yakın karakteri. Ay, özür dilerim, uzak karakteri. Ve yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Ben like istemiyorum derken önceliğimin sizi eğlendirmek olduğunu anlatmak istedim. Like atarsanız çok mutlu olurum. Evet, hemen ortaya atlıyoruz. <laughs> Çok güzel bir başlangıç. Evet, bir maç daha atacağız. Yoksa challenge'ım çok mu zordu ya? <laughs> Ben niye herkesle aynı ışınlanmaya denk geliyorum ya? Evet arkadaşlar, <laughs> ben biraz bekleyeceğim orada. Evet, benim için bir birincilik yeterli. Bu arada çok güzel bir yerde doğmuşum. Evet, şu tarafa atlayalım. Beklemeyi unuttum. Ya, keşke beklemeyi unutmasam. Evet arkadaşlar, challenge'ı değiştiriyorum. İlk 4'e girmek challenge'ım. Beklemeyi unuttum ya. Vay, kutunun içinde enerji. Nesi garip şimdi bunun? Ya şuradan vurabilsek keşke. Bu size arkadaşlar. Yani Piper'ın gözünden çıkan şey. Kalp. Sizeydi. Evet. Gazlı ölmemek için.
Evet. Kill aldım ama ilk 4'e giremedim. 5. olmuşum ya. Evet, tekrar oynayacağız. Evet. Hayır. Heh. Az kalsın zıplayacağım sanmışım. Ben kendime ni... Hayır. Ne ne ne? Ah, adam da aynı challenge yapıyor galiba. Yok. İlk dörde bile giremedik. Zaten başka neye girecektik? Arkadaşlar bu sefer deminkinden daha fazla <laughs> bekleyeceğim. Yani 2 saniye değil. 2 saniyeden fazla bekleyeceğim. Aa, yine kutu. 2 tane var. Şimdi sen buradasın. Sen şimdi buradasın ya. Ben nasıl kıracağım? Kırdım. Şurada bekleyeyim. Nice. Hiç de nice değil. Hiç de nice değil. Ay, girmişim ilk dörde. Evet arkadaşlar. Bu challenge'ımız bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay. Başkası gibi bitirdim.